Selamun aleyküm arkadaşlar. Aşı programımız devam ediyor. Batman merkezdeyiz. Ee, üç yüz elli ağaçlık bahçenin aşısını bitirdik. Yarın iki bahçe daha var. Yaklaşık beş yüz beş yüz elli civarı aşı yapacağız burada. İki gündür buradayız. Şöyle bir yaptığımız aşıları size gösterelim. Kabuk altı kalem aşı yaptık hepsini. Şöyle bahçemizi gezelim. Hem de siz değerli izleyicilerimize gösterelim. Ağaçları on beş gün önce kesmiştik. Altlarına şu şekil çentik atmıştık. Geldik. iki gün önce geldik. Tekrar bir tazeleme çentiği yine attık. Hani her ihtimale karşı ağlama falan olursa aşımızı boğabilir diye tekrardan bir çentik attık. Bu fidanlar beş, beş yaşında Balıkesir Bandırma'dan alınmış, Chandler diye alınmış. Ona da değineyim. Maalesef sadece dört ve beş tane Chandler var. Ona da şu aşağı kısımda. Onları da göstereyim. Hepsi aşısız çıkmış arkadaşlar maalesef. Yani üzülüyoruz böyle bahçeler görünce, tabii ki insan üzülüyor. Şöyle gösterelim. Bahçe aşağı doğru devam ediyor. Şu dere yatağına kadar devam ediyor.
Chandler'ları da gösterelim. üç yüz elli ağaçtan sadece dört beş tane Chandler çıkmış. O da şunlar. Şurada var. Şu. Şurada var bir tane. İki tane de şurada var. Toplam beş tane. Yani üç yüz elli ağaçtan sadece beş tane Chandler var. Diğerleri hepsi aşısız. Arkadaşlar bahçe sahibi abimiz de geldi. Şimdi onunla e, küçük bir röportaj yapacağız. Kendisi burada.
E, merhaba arkadaşlar, Suat Çiftçi ben. E, Batman'ın bir köyündeyim ben. beş sene önce ben ceviz ağaçları affedersin bir kansızdan aldım. Balıkesir Bandırma'dan. E, beni kandırdı. beş senedir ben emek veriyorum. Emeğim boşa çıktı hepsi. Yani kendisini Allah'a havale ediyorum. Sağ olsun Coşkun Bey e, gelip yardımcı oldular. Maşallah ellerine sağlık, çok güzel bir e, e, aşı yaptılar. E, çok memnunum. Allah da ondan razı olsun. E, sağ olsun, yani güzel yaptı, memnunuz. İnşallah e, önümüzdeki Haziran ayı içerisinde artık e, yavaş yavaş e, fideler açılır. E, güzel olur. Yani bek, bekliyoruz, bekliyoruz.
Tekrar geleceğiz inşallah.
Tekrar inşallah kontrol tekrar geldiğinde bizi bizi sevindirir.
Tekrar geleceğiz inşallah. Peki Suat Bey, e, Allah razı olsun. E, siz bu ağaçlarınız beş yaşında değil mi Suat Bey?
beş yaşında evet.
Verim aldınız mı?
Verim aldı, yani tam tutmaya başladı. Şimdi ben birinci sene ben şüphelendim, adamı aradım, dedi birinci senede bir şey olmaz.
Evet.
Dedi daha e, ufaktır, dedi fidanlar daha ufaktır, meyve verir.
Evet.
E, dördüncü senede ben farkına vardım. Aşı yapacak kimseyi bulamadığım için. E, geçen sene bir arkadaşla ben irtibata geçtim.
Evet.
E, pandemiden dolayı e, gelemedi.
Gelemedi.
Evet, sağ olsun Coşkun Bey geldi. Bu sene kısmetti oldu. E, aşımızı yaptık.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Çok teşekkür ederim Coşkun Bey. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun Suat Bey. Baş, başka eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Başa eğilmek istediğim şey yani e, yeni e, yeni fidan alacak arkadaşlar yani e, iyi yerde alsınlar.
Ee, ceviz şöyle söyleyeyim Suat abi. Ee,
Yani araştırsınlar, sorsunlar. E, onlar da bizim gibi mağdur olmasınlar. İyi yerde alsınlar, mağdur olmasınlar. Ben bunu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
çünkü mağduriyet görüyorsun ya beş ya
Mağduriyet çok, yani beş sene emeğim boşa gitti. Yani beş senedir ben emek veriyorum. beş sene yani tahminimce öyle olmasaydı bu sene e, üç yüz fidanım var.
Verim alırdınız.
Her bir fidanın bir e, on kilo verse al sana üç ton üç ton nerede bakarsan yüz milyar para bir kaybım var.
Aynen, aynen.
O da büyük bir kayıptır yani. E, Yani Allah'ından bulsun, ben başka bir şey demiyorum.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun Suat Bey.
Teşekkür ederim Coşkun Bey. Ellerine sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı ürünler almayı nasip etsin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bahçeniz de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bakım da güzel. İnşallah bundan sonra yine yazın geliriz. Bir İnşallah kont- kontrole de gelmeye çalışırız inşallah.
Birazdan zaten seni bekliyorum Coşkun Bey. Muhakkak bekliyorum. Kontrole gelirsin. He.
Tekrar bir aşıların durumlarına da bakarız. E, gerekli bilgileri de geldiğimizde size veririz.
Tamam.
E, Allah sizden razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun Coşkun Bey. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun abi.
Tekrar görüşmek üzere.
Bu da arkadaşımız bana bugün yardım etti. Hocam merhaba.
Merhaba.
Sizi de tanıyalım hocam.
Adım Güzel. Coşkun Bey'e geldim, yardımcı oldum. Güzel bir usta. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Bana da çok katkıları oldu.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Ceviz işinde number one diyoruz.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık hocam.
Sizin de sağ olun.
Eyvallah hocam. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıracağız. Bugün bahçeyi bitirdik. Yarın başka bir iki bahçe daha var. Yarın oraya geçeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Batman'dan selam olsun herkese.